Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle beraber GeoGuessr oynayacağız. Yanımda Canberk var. Hoş geldin Canberk.
Hoş bulduk Mert. Arkadaşlar e, hepinize selamlar. Bir videodan daha selamlar, saygılar, sevgiler. Bugün Mert'le beraber coğrafyamızın ne kadar iyi olduğunu göstermek için GeoGuessr oynuyoruz. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor.
Oyna diyorum ben.
Ben de hazırım zaten. Evet, Almanlarla kapışacağız. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet, burası Amerika'ya benzettim ben.
Ben de Amerika'ya benzettim. Çok Amerika'ya benziyor burası.
Evet.
Amerika'nın acaba hangi kenti burası?
Allah çok karışık orası. Hiç bilmiyorum.
Ee, United diyor. İşte anlamam ki, Amerika'ya hiç gitmedim.
Ha, okul otobüsü buldum. School bus yazıyor. Hacım burası kesinlikle Amerika. Ben sana diyeyim bak.
Amerika zaten orası Amerika'da. Hangi hangi bölgesi?
Ama işte nereden bileceğiz onu?
Daha zaman var ya, bu araştıralım.
Coca-Cola şeyi buldum. İçme yeri buldum.
Tamam.
Ee, College, College Square diyor. Meydan diyor.
Burada bir tane mezarlık buldum ben.
Aa, dur bir ışınlanayım senin bir yanına. Ben de bakacağım bir oraya. Ana bu ne oğlum? Ay maşallah Amerikalılara bak sen.
Amerikalılara bak.
Adamlar bayağı mezarlık yapmışlar. Tabii bizim mezar, mezarlıklardan farklı.
Bunlar yo aynı aslında bizimkiyle ya, aynı sistem.
Valla valla bana biraz değişik geliyor ya. Baksana şuna.
Değişik ya.
Değişik, hakikaten değişik.
Vallahi hacım ben burayı anlamadım. Buraya ne diyelim biz?
Ben Amerika
Amerika'da ben işaretliyorum bir yere.
e, ben de Amerika'da burayı ya ben de emin değilim de
Los Angeles dedim ben. Sen de San Fierro de.
ben
Bence. Zaman yok.
vallahi işaretledim artık.
Zaman yok.
Rastgele işaretledim.
Aha.
Ya bunlar kesin kopya çekti. Ben sana diyeyim bak.
Olabilir, ben sana söyleyeyim.
Neymiş? Tennessee'ymiş burası. Vay arkadaş. Nereden bilelim Tennessee olduğunu?
Aynen öyle. Aha, gene bir gene bir Afrika vakası geldi.
Evet. <laughs> Ya niye?
Geçen geçen videoda da Afrika dedik buralara. Hep Afrika çıktı.
O zaman yine Afrika diyelim.
Gene Afrika diyeceğiz zaten, başka bir yer değil de. Bakalım gene.
Yani evet. Zenciler var. Anlaşıldı Afrika olduğu bu buranın.
Ya Afrika buradan ye- yeşil bir yer yok zaten doğru düzgün.
Safaricom, Network, Network yazıyor. Evet kesin. Trafik tersten akıyor bu arada.
Tersten mi akıyor?
Evet tersten akıyor. Burası İngiliz sömürgesi bir yer. Ben sana diyeyim.
Ee, tersten akan neresi olabilir ki? Bak, Güney Af
Afrika'da neyi? Afrika'yı benim bildiğim
Güney Afrika mı?
Afrika'yı benim bildiğim Afrika benim bildiğim Mısır İngilizler sömürdü.
Mısır'da da düzgün akıyor da.
Ee, Yani İngiliz sömürgesi belli ki burası.
Kenya, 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 Kenya.
Emin misin?
Ben eminim Kenya burası. Kenya yazıyor burada şeyde. Kenya nerede? Buldum. Aha, Kenya burası.
Ben de buldum ben de.
Ben burada ortayı bir yere işaretledim. Kenya hacım burası.
Ben de şöyle, ben de şöyle.
Ke- Kenya Best diyor. Kenya Best dört G Network diyor.
İyi, ben de o zaman K'nin üstünü işaretledim.
Tamam.
Bakalım ne çıkacak.
Ne dedim ben sana?
Helal be. Helal be.
Ne dedim ben sana?
Tebrik ediyorum. Helal olsun.
Eyvallah kardeşim.
Helal olsun.
Alkışlıyorum kendime.
Ben de alkışlıyorum seni.
Aha.
Aha. Direkt tarihi eser.
Bura Hindistan mı? Hindistan.
Hal değil ki burası.
Lan. Nasıl?
Hacım e, bak arkanı dön, değişik bir dil yazıyor.
Tam işte Hindistan'a benziyor buralar.
Myanmar da olabilir ama zenciler var et, etrafta.
Yok be. Aha, buldu tahminde. Hacım ben Hindistan diyorum.
Ben de Myanmar diyorum o zaman. Ben de Myanmar dedim.
Ben de hadi hacım. Hacım bunlar kopya kesiyor, çekiyor kesin, ben sana söyleyeyim.
Hindistan.
Yoksa nereden ne yoksa nereden bileceksin Hindistan'da?
Bence de bu arada. Yani ya. Nereden bileceksin hakikaten?
Aha, al sana bir Mısır.
Arapça mı yazıyor? Evet, Arapça yazıyor. Doğru.
Hacım burayı gezelim. Biraz dolaşalım burayı. Aha, buldum bir kop kopya vardı burada, dur.
Hacım, Albiya.
Dur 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 buldum burada bir şey.
Aha. Ben şöyle Mekke'ye benzer bir kubbe gördüm.
Welcome bak diyor ki burada. Aha.
Ne diyor?
Hacım benim yanıma ışınlan.
Yanında bir
Yanıma ışınlan. Yanıma ışınlan.
geldim.
Well Korfan City diyor.
Heh.
Bir de burada şey var. Bir tane bayrak var.
Şaharjah.
Hacım burası şey değil mi ya?
Şaharjah mı?
Ürdün değil mi?
Ne hacım burası?
Ürdün değil mi burası?
Bayrak gördün bayrağı mı?
Ür- ya burada Ürdün'e benzer bir şey var. Ben Ür ben Ürdün'e benzettim burayı.
Hacım olabilir ya. Ben, ben direkt Orta Doğu'yu işaretleyeceğim. Çünkü çok benziyor Orta Doğu'ya.
Afgani bak, Afgani diyor ama Afgani Afganistan.
O zaman o zaman Afganistan'dır ya.
Ama Afganistan bu kadar düzgün mü ki?
Ben valla ben ya İran diyeceğim ama İran bayrağına hiç benzemiyor.
İran'la alak İran'la alakasız burası ya.
Tam ne desem çok kararsız kaldım ya.
Dur, zaman var ya.
Aman onlar işaretlemesin de.
Ah bak dur.
Biraz daha biraz daha gezelim.
Burada sanayi buldum ben bir tane, dur.
Ha dur. Ha, hacım dur, bayrak buldum.
Ne ne burası? Hacım Ürdü Ürdü Birleşik Krallık mı?
Birleşik Arap Birleşik Arap Emirlikleri bayrağına benziyor. Bak benim yanıma bir ışınlansana.
Sen de benim yanıma ışınlan.
Işınlandım.
<laughs> Burada da bayrak var.
Hacım Birleşik Arap Emirlikleri burası.
Doğru mu?
Doğru, eminim.
Ne?
Birleşik Arap Emirlikleri. Ben Abu Dhabi hatta.
Ben Abu
Ben işaretledim.
Hacım burası ora ben de Senin yanına hadi şuralara atayım.
Allah öyle olması lazım. Çünkü çok benzettim.
Al.
Hadi.
Helal olsun.
İşte bu. İşte bu.
Hacım koyacağız biz bunlara, sen merak etme.
İşte bu.
Rahatta kal.
Hadi inşallah. Haydi.
Aha aha.
Evet.
Amına koyayım.
Yine geldik.
Bu, bu ne böyle ya?
Yine geldik ee, şeye. Poha. Poha geldik.
Bo bo boktan bir yere geldik vallahi.
Pislik. Yine Afrika bu diyeceğim ama hiç Afrika'ya benzemiyor.
Yağmur ormanları değil mi burası ya?
O zaman Güney Amerika, Güney Amerika burası.
Güney Amerika mı? Ya yağmur yağıyor orada herhalde çok. Yemyeşil her yer.
Allah hacım hiç bilemiyorum.
Ne güzel be. Yaşanır vallahi burada.
Hakikaten ha.
Her yer,
Allah. Abi bir dakika lan. Yine zenciler var burada.
her yer zenci kaynıyor zaten.
Bu ne abi? O zaman yine Afrika burası.
Bilmiyorum ki hacım.
Allah. Aa, neresi hiç bilmiyorum.
Geziyoruz geziyoruz bulamıyoruz.
Hiçbir şey de yazmıyor.
Arkadaşlar bu arada başka tur atmayacağız. Bu son turumuz.
Bu
Tıt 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 tıt. Canberk. Helal olsun Canberk.
Hacım sesin gelmiyor.
Ha geliyor hacım sesim.
Heh, koyduk hacım.
Koyduk hacım. De, bir tur daha atalım mı?
Koyduk. Atalım olur. Tekrar oyna diyorum.
Ondan sonra videomuzu sonlandırırız.
Olur. Ukraynalılar geldi şimdi de.
Ukraynalılar geldi. Bu da hızlı bir tur olsun o zaman.
Aynen. Yine bir yere geldik. Çöl gibi. Aha. Cami mi bu? Ben-
Afrikalılar var burada gene. Zenci ev dolu burası.
Ama ben cami gibi bir şey buldum burada.
Ben böyle bir şey buldum. Burada bir şey yazıyor.
Ne yazıyor hacım?
E şundan yanıma bak.
Bakayım. Aha. Project Agricure Durable Community Mont Roland.
Hastane
İngiltere bayrağı gibi bir bayrak var orada.
Lan İngiltere'nin burada ne işe yarasın sen de?
Hacım sömürge ya. Ondan dolayı.
Yok ya. Tabii sömürge de bağımsızlığını ilan etmiş devletler bunlar.
Hacım vallahi tabii canım etti de.
<clears throat>
Hacım vallahi hiç bilmiyorum. Evet adamlar
Hacım ben ben çat diyorum. Sen de Sudan'da bence.
dedim. Hadi bakalım. Güvendik.
Dıt dıt dıt.
Geliyor. Geliyor. Hadi. Ya bunlar kopya çekiyor hacım.
Oha.
Bunlar bence kopya çekiyor. Bak ben sana
Bence bunlar kopya, kopya çekiyor evet.
yoksa imkansız bunların burayı bulması. Aha.
Aha burada bayrak var.
Ne bayrağı oğlum bu?
Bu yanımda mısın sen?
He, tam yanındayım.
Hacı
Aha. Hacım Hindistan burası.
Hindistan mı?
Yani eminim çünkü Hintçe yazıyor. Valla ben Hindistan diyorum hacım. Sen ne diyorsun?
Ben de Hindistan diyorum. Ama biraz böyle de- de- denize bakıyor buralar hep.
Peki. Tamam ben de şuraları bir yere işaretledim. Hadi bakalım.
Hadi bakalım doğrudur inşallah.
Aynen şey de olabilir. Myanmar da olabilir.
Kesin kopya çektiler gene, ben sana söyleyeyim. Aa, bak kopya çekmiş işte ya.
Evet. Ama haksızlık bu. Böyle olmaz ki.
Ya kopya çekerek işte ne diyeyim.
Ayıptır ya. Adaletsizlik bu ya.
Ama oha abi. A- ama oha.
Oğlum ne çabuk lan. Ne çabuk lan. Ne çabuk lan.
Daha bir kop kopya bile göremedik daha.
Sabır edin ya. Afrika diyorum ben yine buraya. İşaretledim rastgele bir yere.
Ben de Mısır dedim ya.
Kopya hacım ya.
Vallahi kopya çekmiş ya.
Bırak.
Vallahi bırak şu işleri be.
Ya hacım. Hacım bunu saymıyoruz. Bu bir kopyadır.
Kopyadır. Başka e, videomuzun sonuna geldik bu arada.
Bence
Arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere.
aynen.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.